Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Ankara Güdül'deyiz. Burada mağaralar geldik. Güdül'deki mağaraları İnönü mağaraları diye geçiyor. Şu an Mahmut abi, Sinan abi akşam vakti beraber bir maceradayız. Ve yolumuza doğru devam ediyoruz. Tırmanıyoruz şu an. Hadi bismillah. Ankara Güdül'deyiz. İnönü mağaralarına doğru bir maceraya çıktık. Tırmanıştayız şu an. Evet. Evet, şu anda aşağısı uçurum. Akşam vakti olduğu için fazla yukarılarda dolanmayacağız. Biraz tehlikeli yani, akşam vakti buraya çok gelmeyin. Şu an hava soğuk olduğu için çok kimse de yok zaten. Hatta hemen hemen kimse yok.
Akşam vaktini bırakın, gündüz bile gelmeyin.
<laughs> Gördüğünüz gibi merdivenden o iç kısımlardan yukarı çıkan birçok bölüm var. Kısım kısım. Tabii neresi nereye çıkıyor tam bilmiyoruz. Çok karışık bir yer. Bir mağaranın önüne geldik. Mağarada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir merdiven çıkıyor yukarıya.
Siz misiniz? Biri çeker meker de vallahi ben sizi bırakır giderim.
Gördüğünüz gibi merdiven. Şu an bir mağara daha bulduk burada. Yanlara korumalık yapmışlar. Böyle bölmeler var içeride. Buralara da girdik. Resmen içeri oymuşlar eski zaman.
Gece gece bizi soktuğu yerlere bak ya.
Abi o videoyu paylaşacağım.
Var.